İsra suresinin doksan yedinci ayetinin mealiyle ilgili. Şu şekilde meal verilmiş. Allah kimi doğru yola iletirse o doğru yolu bulur. Kimi de doğru yoldan saptırırsa artık bu gibilere Allah'tan başka koruyucu bulamazsın. Buradan sanki sapıkların koruyucusu, velisi Allah'tır gibi anlaşılıyor ilk bakışta. Nasıl anlamamız gerekir bu ayeti?
Evet, burada Allahü Teala şöyle söylüyor: "Ve men yehdil ve men yehdillahu fehuvel muhted." Allah'ın yoluna kabul ettiği kişidir yola gelen. Yani bir kimsenin mümin olup olmadığını Allah onaylar, biz değil. Yani bu tıpkı sınıf geçirmeye benzer. Şimdi mesela ben üniversitede hocalık yapıyorum. Benim o notların altında imzam olmazsa talebeler sınıf geçebilir mi? Mümkün değil yani. E peki ben o imzayı atarken eğer adil bir öğretmensem herkesin hak ettiği notu verir, ondan sonra atarım, değil mi? Allahü Teala da şüphesiz ki adildir. Yani onay mevki odur. Çünkü kimin mümin, kimin kafir olduğunu yalnız o bilir. Çünkü kalplere hakim olan odur. Orada onay olmuyor. Men yehdillahu fehuvel muhted o demektir. Ve men yudlil, Allah kimin de sapıklığına karar verirse, yani bu adam da sapıktır derse. Mesela sınıfta bıraktım diyelim bir talebeyi. Kim geçirebilir? İşte şikayet edecek de mahkemeye verecek de yeni bir şey kurulacak da bilmem ne falan filan. E ama Cenab-ı Hak da mahkemeye verilmez haşa. <laughs> Ve men yudlil, kimin da sapık olduğunu Allah karar verirse felen tecide lehu evliyâ min dunihi, ona dostlar bulamazsın. Allah'la kendi Allah'tan önce, yani Allah'la insanların arasında hani araya aracılar konuyor ya, işte gel bizden el al, sen tamam H B'ye attık falan diyorlar ya. Bunların hiçbir anlamı yoktur diyor Allahü Teala burada. Öyle Allah'la kendi aranızda bir kimseyi Müslüman sayacak ya da kafir sayacak hiç kimse yoktur diyor. Dolayısıyla ne kilisenin vaftizinin bir değeri vardır, ne de falancanın el vermesinin bir değeri vardır. Burada anlatılan o.